Evet, bugün size e, iki bin yirmi altı Y K S boyunca kullanacağım kaynakları ve e, programımı istemiştiniz. Onu göstereceğim. E, şimdi tek tek ilk önce pro-, e, kitaplarımı, kaynakları göstermek istiyorum ne kullanacağımı. Daha sonra da programa geçiş yaparız. Programı da bu şekilde hazırladım. Haftalık olarak hazırladım ama, e, on haftalıktı. Ben şu anda beşinci haftasına geçiş yapacağım. Yani neredeyse yarısı bitti. Bunu da yaparsam beşinci haftası bitmiş olacak. Biraz hızlanmam gerekiyor. O yüzden artık günlük sekiz, en az dokuz saat çalışmam gerekiyor. E, çünkü bu aralar birazcık gene, e, az çalışmaya başladım. Sıkı tutmaya çalışmam gerekiyor. Her gün kütüphaneye gitmem gerekiyor. Ee, şimdi ilk başta en önemli ders bence T Y T matematik. O yüzden, o yüzden T Y T matematik, e, adına öneriler, yani kullanacağım kaynakları göstereyim. Problem adına bunu kullanacağım. E, ama problemlerim çok fazla kaynak zaten var ama ilk kısımları hep çözülü olduğu için bunu sıfırdan, e, kullanacağım. Başladım hatta biraz. Sayı problemlerine geldim. Bence güzel bir kaynak. Mavi testlerini özellikle ben beğendim. İçinde, e, çıkmış sorular da var. O yüzden güzel bir kitap olduğunu düşünüyorum. Problem için bunu kullanacağım. E, e, video destek olarak da videoları da Eyüp Bey Hoca'dan izleyeceğim. Böyle üç D'den. E, bunda da yaklaşık nereye geldim? Birinci derece denkleme geldim. E, güzel anlatıyor bence. Güzel trikler verdiğini düşünüyorum. O yüzden, e, iyi ilerliyor bu kamp. Bundan da direkt Eyüp Hoca'dan dinledikten sonra bu, e, Barış'ı kullanacağım. Barış da eğlenceli ve güzel bir kitap olduğunu düşünüyorum ama sadece video çözümlerinde vesaire biraz sıkıntılar var. E, ikinci kaynak olarak da şu ilk on iki konuyu bitirdikten sonra üç D T Y T matematiği kullanacağım. Bunun bazı kısımları çözülü geçen seneden ama, e, ilk on iki kı-, e, kısmını çözmemiştim. Çünkü sonradan aldığım bir kitapta bunu kullanacağım. E, üç D'yi tekrar amaçlı. Büyük ihtimalle üç D'yi kullandığım zaman A Y T matematiğe de başlamış olurum diye düşünüyorum. Ben bunu kullanacağım, T Y T matematik, bunları kullanmayı düşünüyorum. Bir de ayrıyeten şöyle bir deneme var. Bu hem A Y T için hem T Y T için çok güzel bir deneme. Ee, bunu kullanmayı düşünüyorum. Bitirmeyi. Ee, şimdi gelelim T Y T dil bilgisine ve T Y T Türkçe'ye yani. Dil bilgisi olarak bu Yayın Denizi'nin bu kitabını kullanacağım. Bunu da yeni aldım. Hiç başlanmamış. Ee, dil bilgisine yarın başlamayı düşünüyorum.
Bu şekilde dil bilgisi için bu kitabı kullanacağım. Ya bunun e, çok fazla derecesini vesaire bilmiyorum ama zaten dil bilgisi çok zor gelmiyor. Ben sadece böyle bir konuyu taramak için aldım. Bunu da e, zaten kullanıyordum geçen seneden beri. Bayağı az kaldı. Bu bittikten sonra da şöyle bir kitap aldım. A Yayınları'nın bütün çıkmış soruları var. Böyle. E, bunu kullanmayı düşünüyorum. Hem e, paragrafta çok fazla sorusu var. E, hem de e, dil bilgisini de buradan gene çözerim. Bu da güzel bir kitap bence. Bakabilirsiniz. E, şimdi gelelim fizik için. Fizikte zaten biraz başlamıştım. E, bunu istediğiniz için çekiyorum. E, şöyle bir e, V I P fizikten dinliyorum. Ben Özcan Aykın'ı da çok sevenler oluyor ama bilmiyorum, ben e, bu daha basit anlattığı için daha kolay anlıyorum buradan. Orada biraz daha fazla detaylı anlatıyormuş gibi geliyor ama bu daha temelden alıp böyle daha güzel anlatıyor. Burada da zaten ilerledim. Yarın e, iş güç enerji yapacağım. Fizik, ben zorlanıyorum biraz fizikte. O yüzden e, şu anda üç D'yi kullanıyorum. üç D T Y T fiziği. Böyle, bu da geçen seneden bir kitaptı. Yanında da bunun e, son kısımlarında değerlendirme testleri vesaire var ya, şunlar. Bunları çözmemiştim, karma soruları vesaire. Onları kullanıyorum. Zaten üç dört beş çok güzel fizikte. Bakabilirsiniz. İşlemsiz fizik de var bende aslında ama işlemsiz fizik bana bir tık zor geliyor. Bu daha güzel bence. Ee, bunun da yorumlatıcı soruları çok beğendim ya. Çok güzeldi. Ee, buna da bakabilirsiniz. İşlemsiz fiziği bilmiyorum bu sene kullanır mıyım? Son kısımları çözülü değil, kullanırım herhalde. Ee, şimdi biyolojiye mi gelelim? İlk önce şunları da aradan çıkartayım. Şöyle, ben bunu denemelerde çok kullanıyordum. Bu sosyalini çok beğenmedim bu arada arkadaşlar ama e, bilmiyorum, bu sene belki farklı bir sosyal kaynağı kullanabilirim. Sizin de öğren-, önerileriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bu sosyal kitabından memnun değilim yani, ben çok bilmiyorum, çok fazla okumalı. Bunların hepsini nasıl okuyabilirim ki? Uyurum okurken yani. Çok sıkıcı. Bilmiyorum, belki de videolardan, kamplardan ilerlerim. O şekilde bir şeyler yapabiliriz. Ama bu kitap çok güzel. Bakın zaten bunu bayağı bir kullandım böyle notlar vesaire. Çok güzel bir kitap. Ee, buna bakabilirsiniz. Bu denemelerde falan biyoloji kısmını ben çok okuyordum geçen sene. Böyle notlar vesaire de alıyordum denemeden sonra. Bence bayağı güzel bir kitap. Ben fenini çok seviyorum. Ama sosyalini sevmedim yani. Soru çıkıyor, tutturdu falan diyenler var. Ama tek bununla olmuyor bence ya. Yanına bir şey lazım illaki.
İkisi olmuyor. Şimdi geldik geometriye. Geometride de bence çok önemli bir ders. Ee, ben bunda fasikül masikül de alacağım ama daha almadım onları. Ee, ilk başta şeyden dinliyorum, Kenan Kara'dan. Yani ben başka geometri hocasından asla anlamıyorum. Bu adam çok güzel anlatıyor bence. Size geometriye karşı bir ön yargınız varsa kesinlikle kesinlikle bu adama bakın. Çok güzel anlatıyor bence. Yani ben anlıyorum bu adamdan bayağı güzel. Soruları çok güzel, taktikleri çok güzel. Alandayım ben şu an. Üçgende alandayım. Üçgen bitecek. Üçgen bittikten sonra da elimde şey de var aslında. Deneme deposunun üçgen denemesi. Ona geçeceğim. Ee, bir de ben acil geometriyle gidiyorum. Geçen sene orijinali çözmüştüm. Orijinalde çok kaliteli bir yayın. Eğer orijinali çözmediyseniz bence acil yerine orijinali kesinlikle alın. Ben orijinali çok beğeniyordum. Soruları çok öğreticiydi. Bu da fena değil ama bazı eski nesil soruları var ve e, mesela üçgende dörtgen soruları vesaire de var. O yüzden yani fena değil. Daha sonra bunu daha çözmedim. Bu da ikinci kaynak olarak üçgen bittikten sonra üçgeni mesela bundan da tarayacağım. Böyle iki kaynak olarak çözeceğim. Ee, şimdi geldik biyolojiye. Biyoloji için de şöyle iki kitap sadece. Biyoloji için yeterli artar arkadaşlar. İki kaynağa falan gerek yok. Ben MEB'in sorularına da bakıyorum arada ama bazıları bana böyle çok güzel gelmiyor. Eğer yoksa biyoloji kaynağınız, bence ben geçen sene Palme'yi çözmüştüm. Palme kolay. Bu da güzel. E, ilk sene de bakabilirsiniz. Ya biyotik ya Palme zaten bence biyolojide. Bilmiyorum, siz daha iyi bilirsiniz tabii ki kendinizi. Hangisini almak istiyorsanız onu alabilirsiniz. Bunda da e, hücre bitti. Artık ekosistem ekolojisine geldim. E, böyle iyi gidiyor. Ben de biyolojiyi bundan anlıyorum. Doktor biyoloji de güzel anlatıyor ama bu adamdan daha iyi anlıyorum Biyosem'den. O yüzden Biyosem'in kampından gidiyorum. E, bu da geçen seneden kalma bir e, biyoloji kitabı. Ben ilk konularını çözmüştüm bunun. İlk kısımlarını. O yüzden şu an MEBİ'den çözüyorum ama MEBİ'yi de çok beğendiğim söylenemez yani. Bazı yanlış sorular var sanki. Bilmiyorum. Bunlardan mesela benim yanlışım çok çıkmıyor ama oradan biraz fazla çıkıyor bazı testlerde. O yüzden öyle. Sinyalere bakabilirsiniz. Tabii ki MEBİ de önemlidir. Şöyle Palme'de geçen seneden kalma. Palme'nin de bu kısımları, son kısımları var. Son kısımlarda e, ay biyotik ya, Palme nereden çıktı? Biyotik'te de bu kısımları çözerim yani. Biyotik'te çok kaliteli bir yayın. Ben çok seviyorum. Sayfa dizaynını da çok seviyorum. Böyle çok güzel duruyor bence. Ve rahat çözülmesi vesaire. Bir de son kısımlarda ben böyle bunu tekrar için çözdüğüm için bazı testler boş mesela böyle. Bunlar, bunları da çözerim illaki. Ee, böyle. Bu kitap da çok güzel. Eğer biyoloji kaynağınız yoksa bakabilirsiniz. Şimdi şöyle e, kimya için de ben Ferrum'u dinliyorum. Ferrum'da da neredeyim? Üçüncü, dördüncü ünitedeyim arkadaşlar. Şöyle.
Buraları çözülecek sadece. Bu son ünitenin U G I S kısımları kalmış. Dördüncü ünitedeyim. Bence çok güzel anlatıyor ama kimyaya dair hiçbir şey bilmiyorsanız bence benim hocam daha yararlı olabilir. Bu adam bir tık daha bilmiyorum. Genelde siz bakın yani ben e, boş yorumda yapmış olmayayım. Siz bakarsınız. E, kimya için zaten orbital yeter de artar bence. Ben bayağı çözdüm bakın bu kısımlarını. Gayet güzel soruları var bence. Bayağı beğeniyorum. Kimya için de bunu kullanacağım. Şimdi geldik arkadaşlar. Ee, şimdi geldik. Ee, neydi bunun adı ya? Of, akşam oldu, beynim durdu benim. Ne diyorduk biz buna? Heh, program. Programa geldik. Programda da ben e, böyle bir program uyguluyorum. Siz tabii ki bunu şey yapacaksınız. Eğer en baştan başladıysanız e, mesela buraya iş güç enerji değil de ne yazacaksınız? Fizik bilimine giriş. O şekilde düzenlersiniz. Ben bu programı bu arada sekiz dokuz on saatlik bir program. Ona göre yani e, daha düşük bir program değil. E, çünkü çok az kaldı ve ben Eylül'de falan deneme kulübüne giriş yapacağım. Denemelerde de biraz iyi yapmak istiyorum. Yani o yüzden biraz hızlandıracağım. Eylül'ün dokuzunda falan başlıyormuş denemeler. O yüzden hızlanmam gerekiyor. Deneme kulübüne kayıt oldum bir tane. Ee, şimdi paragraf bir kere zaten her gün yirmi beş dakika. Ne kadar çok, ben şu anda fix yirmi soru falan çözüyorum. yirmi yirmi iki. Hızlanmaya çalışıyorum. Ee, daha sonra her e, iki haftada iki gün aynı dersi, e, T Y T Fen'de aynı dersi yapıyorum. Kafam karışmasın diye. Sonra e, diğer iki gün böyle değiştire değiştire gidiyorum. E, pazartesi mesela ben cuma günü tatil yapıyorum genelde. Siz haftada bir gün tatil vermeye çalışın. Ben bunu cuma olarak kullanıyorum. Siz pazar da verebilirsiniz. Programınızı pazar da yenileyebilirsiniz. Ben cumayı tercih ediyorum yani. Ee, şimdi fizik var. Ee, T Y T matematik var işte. T Y T matematik her gün var. Ee, ondan sonra problem gene her gün var. Problemde böyle kendi kitabıma göre ben e, Barış ve şey kullanıyorum. Orijinal kullanıyorum. İki kaynakla ilerletiyorum. Siz de ona göre testlerinizi yazacaksınız. Bu şekilde yani sadece programı kendinize göre uyarlayacaksınız. Dediğim gibi bu program e, sekiz dokuz on saatlik bir program. Eğer daha az yapmak istiyorsanız e, bazı şeyleri çıkartabilirsiniz. Daha sonra daha sonra eklersiniz. Ee, dediğim gibi bu hafta dil bilgisine de başlıyorum. Bu haftanın sonunda dil bilgisinde yazım kurallarını, noktalama işaretlerini, bir de ım, ses olaylarını bitirmek istiyorum. Ee, çünkü dil bilgisini bitirmezsem Türkçe denemelerinde zorlanırım. Vakit alıyor. Paragrafla olmuyor sadece. Ve geometride de bu hafta galiba üçgen bitiyor. Üçgen bitiyor mu? Hayır, üçgende merkezlerden sonra bitecek, sadece bir konum kalıyor. Sonra dörtgenlere geçiş yapacağım.
Böyle. Ben <laughs> P D F hazırlasaydım atardım ama hiç aklıma gelmedi. Eğer beğenirseniz bundan sonra P D F şeklinde atarım. Ee, öyle daha kolayınıza gelirse ayarlanabilir bir şekilde. Yani şu an <laughs> kağıda eski nesil kağıda, yani eski nesil kağıda yazdım. Bilmiyorum. Beğenirseniz kendinize göre düzenlersiniz. Ben şöyle netleyeyim. Öyle.